Kanalıma videoma hoş geldiniz.
Benim bir müzikle ilgim alakam yok.
Bugün yolculuğa gidiyoruz. Yolculuk nereye diye sorarsanız geçmişe.
Nasıl rapçi oldunuz peki? Ama Azo kardeş bir gün geldi. O benim sesimi böyle asi, isyankar buldu. Vallahi bu işe başlattı. Allah ondan razı olsun. Beni popçu yaptı yani.
Evet, geçmişe.
Popçu yaptı. Evet, çok güzel. Peki Azo'yla yollarınız nerede kesişti? Dönercide. Ben dönercinin yanındaydım. Döner bitmek üstünde. Adana, Urfa, mumbar şiş, şırdan, buyurun, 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 buyurun diye bağırıyordum.
Arkadaşlar bunları şu an yerine geri koyuyorum.
O da bana elime mikrofonu verdi.
Ziyan olmasınlar yani.
Böylece başladı iş. Dönercide menü sayarken rapçi mi oldu?
Evet arkadaşlar, geçmişe gidiyoruz.
Şiş, şırdan, mumbar, şiş, buyurun, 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 buyurun.
Ve tek başımıza. Ay.
Bunu çok beğendi.
Yanımıza bavullar falan da alacağız.
Ondan sonra YouTube'a daldı.
Ne eşyalar alacağız.
İnanılmaz ilham verici bir kariyer öyküsü gerçekten.
Hadi gidelim.
Eyvallah, yok. Çok güzel, harika. Ben bu yeni tarzı anlama çabamı asla bırakmayacağım. Sıkı sıkı dinleyeceğim. Yeni besteni alacağım, onu da yeni tarzı anlayacağım. Zamanla alışacağız. Hocam farklılıklara her türlü alışacaksınız. Yani biz sistemin bütün dayattığı şeyleri reddediyoruz, anladın mı? Sistemi reddediyorsunuz. Aynen. Tamam. Olabilir hocam. Olabilir. Peki alternatifiniz nedir? Alternatif öneririm.
Arkadaşlar videoyu şu an durdurdum.
Ne istiyorsunuz oğlum? Hiçbir şey istemiyorum.
Ya sürpriz hediye ve eşyalarını burada unutmuşum.
Çöpleri falan kim toplasın? Bana ne ya çöp toplasın? Yasama, yürütme, yargı. Hiçbiri. Bizi olsun değer yargılarınızla yargılayamazsınız.
Arkadaşlar o yüzden video durdu şu an.
Çünkü neden oğlum? Biz Getto'nun sesi.
Arkadaşlar
Ne diyorlar? Ya bizim çok tutan bir şarkımız var, inanılmaz.
merhaba sürpriz hediyeci bey.
Onu söylemenizi istiyor. Getto dedikleri o.
Merhaba, kaçıncı sıradasınız?
Tabii çok güzel alın mikrofonlarınızı o zaman.
Ayının
Sizler için geliyor efendim.
birinci. O zaman geçin.
Getto diyoruz.
Şunu da bana verin. Tamam.
Hazır mı?
Nerede şu?
Sayfa, rapte sayfa, çakmaları sayma, real gang burada. Bizim tayfa, rapte sayfa, çakmaları sayma, real gang burada. Günün gören ghetto, Bayrampaşa metro, bizde parmak arası kızlar stiletto.
Şimdi arkadaşlar burada bavul var mı diye baktım.
Bizimle kalma, baba gebeto. Üç kardeş tanıyoruz ben adını Dıto. Adamız leş, babamız keş, paramız olmuş 1975.
Ben bavul alacağız. Aha. Arkadaşlar birinci bavulumuzu aldık.
Çaplamadık gönülün yoksa keş, ev alacağım para lazım kardeş. Bizim tayfa, rapte sayfa, çakmaları sayma, real gang burada.
Arkadaşlar birinci bavulumuzu alıverdik.
Bizim tayfa, rapte sayfa, çakmaları sayma, real gang burada.
Aldık bavulumuzu. Aa, bunun içinde mont varmış.
Gömlek, terlik,
Montu çıkarıyorum.
telefon,
Slime açtım yanlışlıkla. Lütfen kızmasınlar.
gömlek, kapşon, terlik, pantolon, gözlük, telefon, gençlere, biberon.
Oo, diğer bavul ve içinde eşyalar var. Onları hemen şöyle çıkarayım. Bir bavul.
Gömlek, kapşon, terlik, pantolon, pantolon, gözlük, gözlük, telefon, telefon, gençlere en önemli yeri gençlere biberon.
Şimdi bunları bazı kişilerin içine şöyle koyayım. Aslında bu eşyaları koyayım.
Gençlere Biberon.
Şöyle. Ay kapak kapanmıyor arkadaşlar.
Evladım nerede buldunuz lan bunları?
Bazı eşyaları koymamışım.
Nereden buldunuz bu sözleri? Ne biçim sözler bunlar? Hocam biz şarkılarımızı hayattan alıyoruz. Daha çok salı pazarından alıyoruz.
Ay. Bir de helal desenize ya arkadaşlar.
Bizi bu sığ bakış açınızla yargılayamazsınız. Biz sizin değil, biz kalplerinizi silkmeye geldik. Tam olarak neyi silkiyorsunuz yavrum?
Şu tuşlara da basıyorum.
Ben onu anlayamadım. Yani abidik gubidik akıl arsız üst üste eklenmiş, yan yana koyulmuş edilmiş sözler.
Ay yanlış tuşa bastım.
Yani sokaktan beslendik, hayattan beslendik diyorsunuz ama anlayamıyorum bir de.
Ay düştü be. O nasıl uzun zıplamaydı?
Böyle gençleri toplamışsınız, çocukları koyuyorsunuz.
Hoppa zıpladım burayı. Aha.
Yaşlı
Aha. Oradaki kız için bir kıyafet.
Bunun elinde iskambil kartı var. Battın, battın, battın sen, battın, al topla bunları. Sahilden adam toplamışlar, arkasında var değil.
Ay.
Tamam, tamam, hadi sen git, hadi sen git dükkandan da ödülünü kap suyu, hadi.
Ve o kız için bir tane daha kıyafet.
Tamam, hadi, hadi.
Şimdi şöyle burayı bir.
Neyse, tamam.
Bir de kendime niye bir şey Ona ışık.
Diyorum ki ben anlayacağım. Ben anlayacağım. Soru cevap kısmına geçelim mi?
Hoppa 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 dokundum.
Var mı? Oo, ne kadar güzel. Okulumuzdan mezun ve arkadaşı dönerken size sormak istediğiniz bir şeyler var mı?
Hoppa hop burayı. Ay burayı şöyle. Atladım.
Benim soru Azo'ya.
Aha. Bir bavulu içindeki şeyleri çıkarıp almalıyım o bavulu.
Azo ismi nereden geliyor? Ne güzel hikaye. Ben bir gün yemekhanede tabullarından yemek alıyordum.
Ve bir çanta. Bunu da alıyorum.
Herkes önüne koydular, bana da koydular. Baktım abi Azo dedim.
Uy, burada bir şey var mı?
Sonra bir tabakta Veysel
Tabii ki de var. Tabii ki de vardır.
İyi ya. Okey hocam. Hocam. Merhaba Azo.
Çünkü var.
Sorum sana. Sor. Neden okulumuzdan ayrıldın? Ha bak. Bu çok güzel bir soru bak.
Siz ne helal demez birisiniz ya arkadaşlar.
Hocanın kendisi de burada, tamam mı? Ben bu dayatmacı sistemi reddettiğim için bu okuldan ayrıldım, tamam mı? Evladım hocanın kendisi de 12 yıl boyunca okuldan atıldı ya.
Arkadaşlar ben bu tuşa buradan basmaya karar verdim. Ve siz görüyorsunuz.
Ya öyle bakacak olursak hocam Bill Gates de sistemi reddederek okuldan atılmadı mı?
Aslında ben buraya basıyorum.
Ha? Yo, Harvard'ı yarım bıraktı. Sen Hayattepe'de sistemi reddediyorsun.
Aha! O kız için bir tane daha hediye ya da almayayım.
Yani bu bakış açısıyla bu olacak iş değil, tamam mı hocam? Yani ben hiçbir zaman bu sistemin dayattığı şeyleri size empoze etmeye çalışmak isteyerek ve severek gelmedim, tamam mı?
Oo, buna bir de arkadaşlar ben evde tablo yeri açacağım. Ve videoyu geri dönelim.
Ulan hiç gelmemişsin ki 200 gün devamsızlık yaptı yazıyor burada.
Yok bu kıza vermeyeyim.
Hocam, benim sorum Azo'ya.
Bir de ben onları giyersem nasıl olur diye bakacağım.
Soru Kabiliyetçi nasıl olmalı?
Kıyafetini giydim ve gözlük.
Eğitimini ve dersini almış olmalı. Ah bravo sana!
Arkadaşlar.
Eğitimini ve dersini almış.
Oyun durdu.
Vallahi şaşırdım, özür dilerim. Ön yargılı yaklaştığım için özür dilerim senden Muzo. Aferin Muzo.
Ben burayı taktım.
Eğitimini sokaktan, dersini kabiliyetçiden almalı.
Şöyle.
Hemen de olsun de Muzo.
Arkadaşlar.
Şey soracağım.
Oo, çok güzel uyuyor.
Müziğin isyanı en iyi anlatan şarkı sözü hangisi Azo?
Hemen ben
Şey olabilir mesela.
şöyle bakayım.
Bomba, mermi, şarjör, tabanca, sustalı, çelik yelek, süngü ve bomba, mermi, şarjör, tabanca, sustalı, çelik yelek,
Ay.
Evladım şarkı sözümü okuyorsunuz, cephanelik envanteri mi sayıyorsunuz?
Uy pa.
Kim etkilenir ki bundan?
Hoppa hoppa.
Ben acayip etkilendim.
Bulaşsız olmak mı?
Ben
Yemek.
gençleri anlama çabamı asla kaybetmeyeceğim.
Ve o da ne?
Asla. Evet beyler.
Bir pijama.
Azo, Azo hazır mı?
Bunu ben giysem bir şey olmaz.
Biz devam et, herkes düşman. Ne? Bütün dünya hasım, alayına sıkılsın.
Ay.
Bu şarkılar su alemindeki hitler mi?
Ay.
Ben bundan su alemindeki hitler değil, İkinci Dünya Savaşı'ndaki hitler.
Oyuncak görünce bir korktum. Ay!
Evet, Azo peki bombayı kur, mahalleyi uçur, her şeyi patlat, düzenini kur sözleriyle nereye varmayı hedefliyordunuz?
O neydi? O neydi?
Sağ cezaevine. Diyeceğim ama demiyorum çünkü ben sizi anlayacağım.
Kapıya düştü.
Ki hoca sen birazcık bak kendini dağıt, tamam mı?
Gel buraya pisirik.
Geldiğimizden beri bizim peşimizdesin. Bir daha kan basıncını düşür, bir dur sakinleş. Diyeceğim dermişim falan. Görümce gibi laf sokuyor ya alttan alta bize geldiğimizden beri.
Oh.
Hocam ayrıca bir şey söylemek istiyorum burada.
Oh, çok güzel bir tadı.
Araya girmenin zamanı geldiğini düşünüyorum. Azo şu an modern çağın ozanıdır. Anlıyor musunuz? Onun sözleri, şarkıları burada duruyor, burada da kalıyor.
Oy.
Alper izleyici orada haklısın. Heh, tamam bak evladım.
Şöyle yedek çıktı burada.
O sözleri şarkı olarak değil, diss olarak bana bir söyle. Gerçekten çok merak ediyorum. Neymiş bu sevdiğin sözler? Hadi söyle.
Aha.
Mal mal, tal tal, çubuk ver dal dal, ketçap üstü hardal, dans yapabildim salson.
Hoppa. Hoppa. O da be hoppa. Şöyle. Ay almıyorum.
Nasıl lan bu? Ben bunu mu seviyordum ya? Ya hoca sen bizim gençlerle aramızı bozmaya falan mı çalışıyorsun ha? Ya biz bu gettonun sesiyiz, dışa vurumuyuz, anla artık bizi, tamam mı? Ama yavrum tutturdunuz abi getto getto.
Hoppa hoppa.
Gettonun bu kadar ekmeğini yediniz, birinize gelin bir kültür merkezi yaptırdınız mı o gettonuza?
Bunu arkadaşlarıma sokacağım. Ve kendim için bir kıyafet.
Arkadaşlar saçmalamayın, kendinize gelin ya. Ya bizim müziğimizi çok iyi biliyorsunuz, tamam mı?
Oo.
Biz isyanın sesiyiz ya. Yoksulluğun sesiyiz biz ya.
Ama şu görünür.
Ulan benim de kürk var, kürk ne yoksulluğu?
Ya bu eşyalar bana yeter.
Ben 5500 lira öğretmen maaşıyla geçinemiyorum.
Ama şapkalara sıcak mı bilmiyorum.
Asıl benim isyan etmem gerekiyor. Yo! Hoca bayağı diss attı şu an.
Ay.
Çocuklar ben rap müziği biliyorum, rap müzik seviyorum, dinliyorum da kaliteli rapçileri takip ediyorum. Çocuklarım da dinliyor.
Ay.
Gayet mutluyum ama Sagopa, Ceza gibi müthiş iyi rapçilerden bu adamlara nasıl gerileceğim?
Korktum. Ha, açık koyuluyor.
Ben onu anlıyorum, oyun kaçırdı.
Bu da koyuluyor. Bu zaten sürpriz hediyeleri.
Okey yeter, tamam mı? Şimdi rapimin tadına bakacağız. Yok, yok, yok. Bu ne saçma tarz, göbek kalça az, bir kılığı var.
Ay.
Dayak atma tarz, dayak atma tarz.
Sürpriz hediyeleyim bunu.
Çekilmek isteyen herkes böyle etkinlik bitmiştir.
Bir helal demeniz de yok ya. Bir helal demeniz de yok.
Yavrum seni rap battle'a davet ediyorum. Var mısın benimle battle atmaya?
Para da bir kişi bilir.
Tabii ki biliyorum Ular'cığım.
O yüzden işler benim de kaldı ki.
Vermeyeyim diyeceğim. Bu benim
Bir paraları koyacağım. Ve
Kısa şortla gezerken börek yardım.
Var diye beni küçümsemeyin şekerim. Sözüm ekmeğini banıp da yerim.
Bu arkadaşlar bu benim sürprizi de yapmam gerek bunları.
Kombine loca, paraları boca. Yine mala bağlıyorsun İbrahim Hoca. Getonun sesi, göster hesi. Azo kral eder, alayınızı fesi.
Bir küçücük şeye bu kadar şey nasıl sığdırdın derseniz ben de bilmiyorum.
Getonun sesi, göster hesi. Yetmiyor mu çadın? Madem çok seviyorsunuz gidip yardım yiyecek ekmeği yokken getonun ekmeğini ye doy sen.
Arkadaşlar ben de bilmiyorum.
Onlar kalkamazken borç altından, senin belindeki kemer bile altından. Kot üstü yelek, bu nasıl moda? Ağzın garaj kapısı, yanaklar oda. Kot üstü yelek, bu nasıl moda? Ağzın garaj kapısı, yanaklar oda. Sağ yanımda cahil, sol yanımda cahil. Toplama gününde tane zıplayanlar dahil.
Merhaba, ben bunları almak istiyorum.
Daha rap'e başladığını geçen hafta.
Kaç kişi mi? Evet. Burası her parayla geçer.
Döveceğine kendine bulursun aşağıdaki bir sahaftan. Sagopa Ceza, sokağımın sesi. Sizin ağzınızdan çıkan çim işkencesi.
Öyle.
Diyemedin cepten, susup kaldın hepten.
Ve de o giderken tuvalete gideyim.
İbo Hoca bile anlar sizin kadar rapten. İbo disi çakar yaşı başı fark etmez. Verdiğim diz ağrısı da ilaçla geçmez. Bro.
O kişi de gelmiş olabilir.
Abi bu buradan çıkıyorsun buradan. İki tane yumruk yiyorsun abi. Yok abi, başka hiçbir şey yok abi.
Şimdi döve döve gölgeyi yukarı çıkar. Çok gerçek görünüyor. Lan gerçek zaten. Lan merdivenden yuvarladılar beni İsmail.
Abi merdiven bana da sürpriz oldu.
Arkadaşlar bu insanları götürüp
Şimdi buraya bir tane su geliyor abi. İki sokup çıkarıyorlar abi seni.
insanı alıyorum.
Bekleyin. Hocam can çekişiyor, alalım mı?
Dövüşteki gibi olmasın. Yok abi, iki sokup çıkaracaklar.
Arkadaşlar
Hocam öldü gibi, çekelim mi?
onları silecek alalım.
Konuş, patronu nerede tutuyorsun? Gerçekten elektrik verebilirsiniz.
Arkadaşlar bakın bir de ben bu insanları.
Versin gibi biliyorum.
Çok güzel oldu be abi. Ya ne güzel yaptın abi.
Senin adın ne?
Dokunma lan bana.
Benim adım Tuvalet Hanım.
Onu duvara çarpıyorsun.
Ne değişmiş?
Oğlum sen manyak mısın lan?
Tamam Tuvalet Hanım. Hadi oraya gidelim. Tamam. Tamam Zütbük Bey. Şuradan da paramı alayım.
Sinan'ın sunduğu Güldür Güldür Show devam edecek.
Benim yedek evimde buluşmasını istedim. Ama yedek evdeki paraları aldım.
Şefkuyu mutfakta seninle. Vice 7 parça çelik tencere seti 449, Safe ikili düdüklü tencere seti 699 lira.
Hatırlamıyorum başka param var mı diye ve alt.
Tüm ürünlerde özel fiyatlar Şefkuyu'da.
Şimdi arkadaşlar
Sergen, çok acıkmadık mı ya?
Aynen, aklımdan öyle yemekler geçiyor, öyle yemekler geçiyor.
gidiyoruz.
Haydi söyle. Tantuni, pizza, patates. Şimdi söyle.
Eyvah! Bulaşık deterjanı bitmiş. Çikolata, dondurma, kahve. Filtre.
Arkadaşlar, şu an evimde neden bir Mısır profesör gözüküyor?
Lezen için muhalle kazanma gerekir.
Aa! Dur, kaçmayın, kaçmayın. O Mısır profesör değil, o profesör. Ben de bu kulaklığı çıkarayım, tacımı takayım artık. Ve sizinle konuşma şeylerimiz. Ve siz neden yaşadınız?
Sen de Yemek Sepeti'ni indir. Yemek, market ve günlük alışveriş ihtiyaçların dakikalar içinde kapına gelsin.
Geçmişe gidecek. Ne? Geçmişe mi gideceksiniz?
Şimdi her ihtiyacında
Evet. Zaten bende de geçmişe eşyalar vardı. Şu an onu 2 dakika çıkardım çünkü taktığım
Aa, Faruk Bey.
Ha, Burcu Hanım, bu ne sürpriz?
yerler acıdı.
Hayırdır, araştırmaya devam mı?
Yok canım, ne araştırması?
Tamam. Profesör onu
Alışveriş yapıyorum.
Ne alışverişi?
geçmiş makinesini oraya götürdü.
Sağ olun.
Ne var ne yok?
İyi Burcu Hanım, ne olsun?
Tamam ama hiç denenmedi.
Araba için yazıyor. Bagaj sabitleyici, çocuklar için oyuncak, ne bileyim, telefon kablosu, saç fırçası, diş fırçası, sihir için kitap.
Ne? İlk kez şimdi ben mi deneyeceğim? Evet tabii sen deneyeceksin.
Vallahi senin için böyle örtü alacaktım ama yok gibi, bazı şeyler yok.
Mısır kafalımı çıkardım, tabii sen deneyeceksin.
Olur mu canım? 25 7/24 Ultra Market'te.
Ben
Sevilen markaların binlerce ürünü yolunuzun tam üstünde.
ölürsen seni yiyeceğim ha.
Opey Ultra Market'te.
Ölürsen seni yiyeceğim.
Kurt olmak istiyorsun aslında sen.
Ay profesör.
Kim kurt olmak istemiyor Allah aşkına ya?
Öyle demeyin yahu.
Kurtlar korkunca ısırırlar biliyorsun.
Tamam ya. Tamam ya, kızdırmayın. Tamam tamam profesör.
Ya bir dakika, siz bu faytoncular olayını niye hemen atladınız ya?
Çok geri giyeyim.
Orada acayip olaylar dönüyor.
Uf. Tamam. Hadi gelecek makinesi neresi? Ay şapkamı çıkarıyorum yanlışlıkla.
Adada esrarengiz cinayet. Giriyoruz.
Hadi peşimden gelin.
Gel gündüzle gece olalım, gel gökyüzünde yıldız olalım.
Dur, gelecek makinesi nerede olduğunu hatırlamıyorum. İşte gelecek. Ay çık.
Seninle mutlu yarınlara koşalım.
Hırsız çık. Nasıl buraya gidilir?
Gel beraber su dolalım.
Makine çıkar.
Türkiye'nin Trendyol'u, Türkiye'nin kalbinde. Bizi en sevilen e-ticaret sitesi seçen herkese kalpten teşekkürler.
Oh. Makineciğim geldi.
Hop. O çöpe attı biraz önce yanlışlıkla.
La vie est belle, the iconic fragrance.
Niye ben tuttum? Sen tutturdum çünkü.
Arkadaşlar size harika bir haberim var. Yepyeni figürleri ve oyuncaklarıyla Ozmo Yumurta Kafalar sizi eğlenceye bekliyor.
İşte bu makine. Hadi ben çalışmaya gidiyorum.
Kuruş kuruş kazanıyoruz. Kuruş kuruş biriktiriyoruz. Bizim çocuklarımızın geleceği var. Bizim hayallerimiz var.
Birikiminizi Türkiye Finans'ta değerlendirin, avantajlı tanışma oranları ve fırsatlardan yararlanın. Küçük birikim yoktur, bütün birikimler büyüktür.
Ben buraya gideyim.
Türkiye Finans.
İşte böyle. Gün gelir yavru kuşlar yuvadan uçar gider. Yepyeni yuvalar kurulur. Yepyeni hayatlar başlar.
Durun, doyma şeyinizi vereceğim.
Hepsi kutlu olsun, mutlu olsun. Evleri hep